Kanalıma hoş geldiniz sevgili terazi burçları, sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin, pozitiflerden olmasına, negatiflerinizin de doğaya bırakıyoruz sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Sevgili teraziler, sizin için yapıyorum. Şansınızı versin sevgili teraziler. Sevgili terazi burçları, sizin için yapıyorum. Yeni evlenme teklifleri alabilirsiniz sevgili kalbi boş olan sevgili terazilerim. Sevgili olur, aşk olur, evlenme teklifi alabilirsin veya imza atabilirsin. Yani şu aralar evlilik teklifi alabilirsin, evlenebilirsin, nikah masasına oturabilirsin geldi. Mükemmel. Hayatın değişti sevgili terazilerim. Yani mükemmel bir müjde alacaksın, inanamayacaksın. Yani dilediğin gibi olacak. Çok güzel kartını verdi, en büyük kartını verdi. Kazanma kartını. Evlen, yani yeni evlenenlere kız bebeği müjdesi alabilirsiniz sevgili teraziler. Yani bir hedefin varmıştır, olmuştur. Bir yani duan varmış, kabul olmuş. Bir dua yapmışsın. Mesela neyse çok güzel kartını verdi. Dua kartını verdi. En büyük kartını. Yani şu aralar rüyaların sizin tam gerçek çıkar sevgili teraziler. Sevgili teraziler tam net çıkar sizin rüya tabiri, rüyayı da yorduğum için biliyorum. Terazi burçlarının rüya gördükleri tam net çıkar sevgili kardeşlerim. Şu aralar sana rüyalarından mesaj gönderebilirler. Yani çok onları not edebilirsin. Hedef verecek çünkü hayatında. Rüyalarınız gerçek çıktığı için biliyorum sevgili terazilerim. Bunları not edebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yerde miras konuların varsa miras konularını halledebilirsin. Küslük var, dargınlık var, bunlarla barışabilirsiniz. Mükemmel olacak, hayatın değişti çünkü. Bu kadar mı kalbiniz güzel sevgili terazilerim, güzel terazilerim. Dilediğiniz olacak. Senin kartını, kendi kartını verdi. Doğum yani mesela tarihinden verdiysem aynı sayılır. Sevgili terazilerim, hayatın değişti. Yani sağlık durumunu versin bir de sevgili kardeşlerim. Sevgili terazilerimin sağlık durumu nasıl? Mükemmel. O kazanma kartını verdi. Çok güzel kartlarını verdi. Sağlık durumun mükemmel olacak. Yani hayatın değişti. Biraz ağrıların vardı. Baş bölgesi olabilir. Biraz ağrı var. Ama tansiyon olabilir. Negatif olabilir. Nazar var çünkü. Yani mükemmel olacak sağlık durumunla. En büyük kartı verdi. Kazanma kartını verdi. Sevgili terazilerim. Yurt dışına veya da yurt içine gezi veya da tatile gidebilirsin. En büyük kartını verdi çünkü.
Kazanma kartını verdi, mükemmel olacak, hayatın değişti. Hayatınız değişti. Ama seni bırakıp giden bir arkadaşın varsa sevgilin, evliliğinde tekrar geri ayağına gelecek, barışalım diye. Yani sevgi varsa kendinize bırakıyorum. Çocuk varsa problemleri noktayı koyacaksın çünkü. Bir daha versin. İş yeri ve kariyerin dedik artık. Bir de onu versin. İş yeri, kariyeri. İş yeri, kariyeri sevgili teraziler. Sevgili teraziler, dört ayak üzerine düşeceksin. Çok güzel, mükemmel olacak. Kral ve kraliçe gibi olacaksın sevgili terazilerim. Hayatın değişti. Evliliğinizde biraz negatif olanlar, evli olanların biraz problemler orada, problemleri de bitirecek şu aralar. Ama evliliği güzel olanla ev alabilirsin, taşınabilirsin, geziye gidebilirsin, tatile gidebilirsin. Bütün hedeflerine ulaşacaksın. Terazilerim, kalbiniz çok güzel. Hayatın değişti. Evladınızdan güzel bir haber alabilirsin. Erkek evladınızdan güzel bir haber alabilirsin. İnanamayacağın gözlerine. Oğlak burcundan bir müjde olabilir. Toprak grubundan olabilir. Oğlak olabilir. Mesela toprak grubundan sevgili arkadaşlar Boğa burcu olabilir, Başak olabilir. Bunlardan güzel bir müjde alabilirsin. Toprak grubundan ilgili dedi. Çok güzel. İş yeri, kariyeri. Yani zirveye tırmanışların çok güzel. Sevgili terazilerim, bir daha versin ağır noktayı veremedi. Sevgili kardeşlerim. Hava grubundan, İkizler Burcu'ndan kalbi boş olanlar evlilik teklifi alabilirsin. Evliliğinizde çok güzel olur. İkizler Burcu'ndan mesela evlilik, aşk olursa hava grubundan güzel olur. Terazi Burcu'ndan hava grubu da güzel evliliği olur. Mükemmel olur çünkü. Mesela İkizler Burcu da hava grubu olduğu için, sen Terazi Burcu da hava grubu olduğun için mükemmel bir evliliğiniz olur. Mükemmel. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Geleceğin nasıl olacak bu, bu zamanlarda? Sevgili terazilerim. Annenizden veya yani tanıdığım büyük, yaşça büyük güzel bir haber alabilirsin. Annen veya teyzen olabilir. Müjde alabilirsin. Bir kız çocuğundan müjde alabilirsin. Annenizden de alabilirsiniz. Kız kardeşin de olur, çocuğun da olur, kızınız olabilir. Büyük bir mesela müjde alabilirsiniz. Sevgili terazilerim. Yani iş yerinde, kariyerinde tırmanışların mükemmel olacak ama biraz kıskanılıyor. Nazar olabilir, baş ağrısı olabilir, tansiyon olabilir, biraz şekeriniz olabilir. Yani ölçtürmenizi tavsiye ederim. Yani ya da tansiyon düşüyordur ya da çıkıyordur. Mesela baş ağrısı var diye dikkat geldi sevgili kardeşim. Sağlık durumunda biraz problemler verdi.
Ama iş yerinde, kariyerinde başarı geldi. İş bulamadım diyenler şu aralar bulabilirsin. Sınav verdim verdim kazanamadım diyenler. Güzel bir tırmanış olabilir. Büyük rütbe geldi çünkü. Mükemmel olacak. Hoşça kalın sevgili terazilerim.